Herkese merhabalar. Bu videoda size ilk defa bir festival bursundan bahsedeceğim. What A Fest Foça Festival Bursu. Festival sezonu gençler için heyecan verici bir zaman olabilir ancak bazen bu etkinliklerin maliyeti öğrenciler için sıkıntılı bir hal alabiliyor. Neyse ki What A Fest festival deneyimini daha erişilebilir hale getirmek ve gençleri desteklemek amacıyla festival bursu girişimine imza atıyor. What A Fest üçüncüsü bu yıl on üç on yedi Eylül tarihleri arasında Foça Acar Camping'de gerçekleştirilecek. Mor ve Ötesi, Duman, Hayko Cepkin, Gazapizm, Büyük Ev Ablukada, Uzi, Motive, Fatma Turgut, Adamlar, Can Bonomo gibi isimlerin yer aldığı festivalde yirmi farklı sanatçı sahne alacak. Festival severlere konserler, workshoplar, yarışmalar ve çok daha fazlasıyla beş günlük bir festival deneyimi yaşatacak What A Fest Foça ile yazın son günlerine unutulmaz anılarla veda edilecek. Aynı zamanda What A Fest bu sene yüz üniversite öğrencisine festival bursu verecek. Burs kapsamında yüz öğrencinin hesabına bin Türk Lirası festival parası ve kamp kombine bilet tanımlanacak. What A Fest'in öğrencilere vereceği yüz festival bursundan birine hak kazanma şansı için tek yapmanız gereken videonun açıklamalar kısmında yer alan link üzerinden festival bursuna başvurmak.